İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bütün icraatlarımızın altında bu büyük söz var. Cedit mahallemizdeki büyük dönüşüme de insanımızı yaşatmak için başlıyoruz. Burası Eski Cedit. İçinden dere yatağı geçen mahalle, İzmit'in kalbinde. Çarpık kentleşme yoğun. Ayrıca heyelan riski taşıyor. Riskli alan mevcut durum analizine göre bölgede dönüşüme muhatap toplam 506 yapı var. Bu yapıların %95.7'si konut. 2015'te riskli alan ilan edilen mahalledeki kentsel dönüşüm, ilgili ilçe belediyesinin talebiyle Kocaeli Büyükşehir ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza devredildi. Konut yapımları TOKİ tarafından üstlenildi. Projeyle Cedit baştan aşağı yenilenecek. Mahallemiz, yeşil alanlar, sosyal ve kültürel donatılar, altyapı ve ulaşım sistemleriyle değer kazanacak. Mahallemiz dönüşümden sonra göz kamaştıracak. Tüm süreci mahalle sakinlerimizle birlikte yürüteceğiz.
Yaklaşık 110 yıldır Cedit'te ikamet eden bir ailenin çocuğuyum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'ın çabalarıyla, bu taşın altına elini sokuşuyla bu mahallede kentsel dönüşüme el atması bizleri ve mahalle halkını olağanüstü bir şekilde mutlu etti.
Burada bakkal çalıştırıyor. Yani millet korkudan yatamıyor buralarda. Biz bekliyoruz şimdi Büyükşehir'den güzel bir şeyler yapmasını bize. Anlatabiliyor muyum?
Hasan Sevilen ben 50 senedir buradayım aşağı yukarı da. Şu anda işte itfaiye geldiği zaman da ara sokaklara giremiyor yani.
Dönüşüm sürecinde devletimiz vatandaşımıza her türlü desteği verecek. Kimse yerinden yurdundan olmayacak. Eski mahallemiz yenilenmiş haliyle bizim olacak. Karşınızda İzmit'in yeni seyir terası. Hayırlı olsun.